Selamun aleyküm bacı canlarım, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Bugün günlerden tarhana. Canlar, bugün şöyle ovma tarhana yapacağım ben canlarım. Dün sosunu pişirdim. Şöyle bol sarımsaklı, soğanlı, domatesli, biberli canlar. Şöyle leğenime sıyırayım. Biber bolca, en çok daha çok kırmızı biber koydum canlar. Domatesden çok kırmızı biber koydum. Vitamin olsun diye. Hı. Domatesimi de bolca koydum, biberimi de, soğanımı, sarımsağımı, her şeyimi bol bol koydum arkadaşlar. Şöyle bir paket. Allah'ım, Allah'ım, maya sandım ben bunu arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Of. Neyse. Kabartma tozu. Bir kaşık geleyim atı alayım canlarım onu. Öyle olur mu? Üstüne okumadan maya sandım. <laughs> Vallahi maya sandım canlar. Maya sandım, mayalı. Canlar şöyle bir kova, bir kilo şeyimizi koyduk. Şöyle bir tane şey koydum canlarım. Maya koydum. Yaş maya. Hamurumu eş gitsin diye. Tuzumuzu, her şeyimizi attık.
Şöyle güzelce bir karıştıralım yoğurdumuzla birlikte. Canlar. Arkadaşlar şöyle tarhanalı un bu. Tarhanalı unumuzu boşaltalım. Şöyle bir yoğuralım bakayım canlar. Herhalde yer bu beş kilo onu daha da normal un da ister herhalde birazcık içine. Çünkü beş kilo aldım ben tarhananın unu. Şeyini de iyice pişirdim ama domates sosunu da iyice pişirdim ama şey canlar, yoğurt da koydum. Oh, mis gibi de kokuyor vallahi. Mis gibi de kokuyor canlarım. Hepsini yer. Bundan hem ovalaması güzel oluyor arkadaşlar. Kolayca ovalıyor insan. Hem de piştiği zaman hamur gibi olmuyor. Daha lezzetli bu. Aşurelik buğdayın un edilmiş hali arkadaşlar bu. Geçen sene değil, ondan önceki sene on kilo yoğurmuştum. Görümcelerime filan verdim. Gelene gidene koydum. Kızıma verdim. Bitti. Birazcık var, şöyle bir kilo kadar. Onu da yetmez diye aman dedim azıcık yapayım. Kızımın da bitmiş. Onun da yok, benim de yok, yapayım dedim. Canlarım, sizler tarhana filan yaptınız mı?
Kış eksikleriniz bitti mi canlarım? Arkadaşlar kas katı yoğurmayacağım. Çünkü mayalandıkça, mayalandıkça, cıvıdıkça az az un koyacağım, normal un. O zaman koyacağım normal unu. Mayaya bir gelsin canlarım. Mayaya bir gelsin. Kuru nane falan da koymadım. Yaş nane de koymadım. Daha sonra koyacağım Allah nasip ederse. Kabuğunu da soymadım. Süzgece gelir şey derken çekerken arkadaşlar. Geçen sene ne soğan koydum ne sarımsak koydum evvelki sene. Aman o güzel olur mu, aman o güzel olur mu dedi komşular. Kendi bildiğimden şaştım. Hiç hoşuma giderek içmedim. Bu sene soğanımı da koydum, sarımsağımı da koydum. Her şeyini koydum. Kendi bildiğim gibi yaptım arkadaşlar. Kıpkırmızı da oldu.
Yeter canlarım. Güzelce yoğurdum ben bunu. Daha bunu kaç kere yoğuracağım. Kabardıkça kabardıkça yoğuracağım ben bunu canlarım. Mayası geldikçe yoğuracağım bacıcanlar. Of. Şu canımı sıktım. İlacımızı sıktım, ocağımı sildim. Güzelce şimdi bir nohut yemeği yapalım sizlerle birlikte. Akşamdan nohudumu ıslattım, güzelce şişmiş. Şöyle iki de küçük soğan soydum, köy soğanı. Trabzon'dan geldi arkadaşlar bu soğanlar. Köyde yetişmiş soğan. Şöyle bir nohut yemeği yapayım. Akşama bir de yanına bulgur pilavı yaparım. Yemeğin şeyinden, stresinden kurtulmak istiyorum canlar. Akşamüstü olunca hiç yemek yapmak canım istemiyor. Şöyle bir yapayım yemeğimi. Tarhanamı yoğurdum. Üstünü iyice sıkı sıkı kapattım. İki tane sofra sardım. İki tane de T V battaniyesi sardım. Kullanmadığım T V battaniyelerime. Eşkisin arkadaşlar. Ekşisin de kaç günde ekşisi ekşisin. Burada salça kalmadı canlar. Ben bir salça alıp geleyim. Canlarım, şöyle salçamı getirdim. Şöyle bir poşette kemik getirdim. Yemeğime koymak için canlar.
Altını kısmışım, kavrulmamış soğanım daha. Arkadaşlar sizler ne pişiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor bacıcanlar? İnşallah iyi geçiyordur, hoş geçiyordur arkadaşlar. Şurada da bir acı biberim var. Şöyle içine atmak istiyorum. Ucunu doğramamışım. En azından bir lezzet versin. Şöylece kavrulsun canlar. Vallahi rüzgar yıkıyor yıkıyor bugün. Canlarım şöylece soğanım kavruldu. Salçamı da koydum. Güzelce ne kavrulsun. Kavruldu yani. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavuralım arkadaşlar. Şöyle nohutumu koyuyorum. Yemeğinizi ne kadar kavurursanız o kadar güzel canlar. Canlar yeter bunun kavruldu. Gayet güzel kavurdum ben bunu. Şöylece.
Nohut haşlanmamış canlar. Nohudum haşlanmamış. Şöyle etim de buzlu. Kaburga kemikleriyle güzel bir nohut yemeğimiz olur inşallah canlar. Tamam canlar, pişsin görüşelim. Etin şeyi sıçradı canlar. Canlarım şöylece pişti. Düdüklünün ağzını açtım. Lokum gibi pişmiş nohut yahnim. Etler de çok güzel pişmiş. Sadece çok az bir özleşmeye ihtiyacı var canlar. Böyle az açık bir beş on dakika kaynasın yeterli benim için. Şöyle şuraya da canlar. Şöylece yaprak koydum arkadaşlar. Yaprak koydum. Bu da böyle pişti canlarım. Üstünü yağlarken görüşelim. Şöyle salçamı kavurdum zeytinyağıyla beraber. Canlarım ben bunu bulgurla sarmıştım. Bulgurla pirinci karıştırıp sarmıştım canlarım. Şöyle. Buzluktan çıkan şeyi sevmiyorum da. Böyle aniden canım istediğinde de şöyle şuracıkta da pul biberim var. Toz biberim pardon. Böyle bir kaşık da ondan koydum. Oh. Şöyle sarmamın suyunu birazcık süzdüm. Şöyle mutfak bezimle. Uf, elim yandı canlar.
Şöylece sosumuzu da döktük. Salçalı sosumuzu. Bol yağlı, naneli, sarımsaklı. Çok güzel oldu vallahi. Şöyle altını söndürüyorum arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Altını söndürüyorum. Kaburgalı, kuzu kaburgalı nohutum. Şöyle bir fotoğraf alalım. Canlar, bugünlük benden bu kadar. Videomu birleştirip atacağım. Hoşça kalın, dostça kalın bacı canlarım. Yemeklerim pişti. Bizlere afiyet olsun canlarım.